Arkadaşlar, arkadaşlar bir kayıt gitti. Ben herhalde şey yaparım, CapCut'tan e, keserim bölümü, yani işte e, o az önce izlediğiniz yere buraya eklerim muhtemelen. Siz bir saniye geçmeden e, az önceki yerden şu anki yere geçmiş olacaksınız. Neyse. Ya aga maçtayken yani gitti kayıt. Niye bilmiyorum. Ama neyse. Başlayak. Bir maç attık ama işte maç biraz gözükmedi. Göstereyim kaçıncı olduğumu da. Yani üçüncüye girdim. Videoyu çok uzun tutmamak için son bir maç girip e, Spike'a geçelim bence. Çünkü yani gerek yok da. İkinci olmuşum gördünüz işte. Aga bir ekran ters döndü falan şimdi. Bekle. Şöyle aldık hadi. Şurada bir adam var. Tamam. Vurduk ona bayağı. Bayağı. Hadi oğlum. Ya kaçma daha. Tamam. Hakladık bunu. Oğlum öldürme efekti çok iyi değil mi ya? Böyle havaya uçuyor. Uçuyor karga. Karga karga gak demiş. Fırtınalara gak demiş. Bak, bak demiş. Karga kanadı kopunca fırtınaya bak demiş. Fırtına gözlüğünü takmış. Kanadın kopmuş haha demiş. Ne diyorum oğlum ben? Neyse. Bunun sorumlusu Sapıksel. Çünkü Crow diye bir karakter getirmiş oyuna. Neyse. Yine döndük dolaştık, Sapıksel'e geldi olay. Şöyle. Ya oğlum robotu neden bana salıyorsunuz ya? Çünkü Sapıksel'ler. Dur. Hayır oğlum dur dur. Durun ya. Kostüm deneyeceğim, denetmiyorlar. Hayır hayır. İyi, doğma doğma şu boss doğmasın artık. Heh, tamam. Aga gel sen. Gel sen. Hop. Aldım. Aynen. Çok güzel. Ama şu üstteki bizi salmayacak. Dayı bir git daha. Aha hiperim doldu, hiperim doldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Agam. Beni bir salmadı bot he. Şu robot. Üf, korktum bir an. Birinci ligimizi de aldık buradan. Öbür maç ikinci oldum. Şimdi birinci olduk. Hemen Spike ile de girek. Spike. Bunun yürüyüşü de çok güzel ya bu çizgi film Spike'ın bak. Dur bak yürüsün mü? Yürüyor ya. Çok güzel. Hop şöyle. Bunun atma efekti çok güzel. Neden atma efektini güzel yapmışlar biliyor musun? Ee, çünkü soralım diye. Yok kanka. Hani bunun sesi yok ya. Aga be. Sesi olmadığı için yani kostümün neresinde ses bulursalar hani onu güzelleştirmeye çalışmışlar. Anladın mı? Mesela karakter osursaydı osurunu güzel yaparlardı. Böyle melodili şekilde böyle yani nasıl diyeyim? Ritme uyacak şekilde yaparlardı, anladın mı? Çünkü bu karakterin konuşmuyor yani. Hayvan değil ama konuşamıyor. Hemen şöyle. Oğlum bak. Daryl konuşmuyordu, ses eklediler. Farklı başka ne karakter vardı siz yazın. İşte ses eklediler. Tamam mı? Kanka Gray'e, Spike'a, Lily'ye eklenmedi zaten. Lily biraz yeni, yeni geldi. O yüzden. <laughs> O robot bizim şeye saldırıyor. Gel. Gel koş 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 koş. Hemen alalım şunları. Bedava yük. Mis. <clears throat> Şöyle attım. Orada biri yok. Koş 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 koş. Varmış. Şöyle attım bakalım. Şuradasın. Şuradasın. Oradaymış. Arkadaşlar. Şöyle. O can kasamayacak robota vuracağı için. Yani robota vurmazsa robot ona vurur. O yüzden basit zaten, hemen direkt aldık. Birinci ligimizi aldık. Zaten kazanma serisi oldu bir an. Bu kazanma serisini üç yaparsak güzel olur. Çünkü ben hani mesela işte tüm karakterleri en az beş yüz kupa yaptığım zaman beş yüzleri altı yüze kasacağım. O yüzden kazanma serileri lazım oluyor. Ben tüm karakterleri acaba beş yüz yaptığımda kaç kupa oluyorum? Şimdi bir işsiz gelir, bunu bir hesaplar var ya. Öyle bir işsiz gelir ki.
Dur. Hayır, bekle. Şöyle aldım bunu. Tamam. Şöyle attım. Tutmadı. Attım. Tutmadı. Attım. Üçüncü kez tutmadı ya. Melodi. Herhalde bu beni tanıdı ya. Y T ya. O yüzden. Olsun. Böyle Baba Pro takipçilerimin olması beni sevindiriyor. Dur oğlum. Heh, şunu aldım. Git. Gerçekten mi? Adamsın ya. O yük benimmiş. Sen adamsın. Kralsın. Dur. Şuna saldıracağım. Çünkü o adamı ikinci yapmak istemezdim. Dur. Ay, yanlışlıkla vurdum ya. Unuttum. Bekle şunu alalım. Tamam, aldık. Aldık direkt ya. Hi bro. Hi. You watch it me? Hi. Beni izlediysen merhaba merhaba. Ya oğlum adam yabancıdır belki. Hani lazım. İngilizce lazım lazım. Oo, yedi yüze az kalmış. kırk kupa kalmış. Ne yaparım? Ben kırk altı K'ya kasarım ama video çekmem. kırk yedi K'ya kasarım video çekmem. kırk sekiz K'ya da kasarım video çekmem. Ama burada çekerim işte. elli K'yı hatta beş ve beşte olacağım. dört kişiyi yanıma çağıracağım. Gelebilen gelir. Hatta belki o zamana canlı yayın açılmaz ya. Canlı yayın şeyi. Hani Anka Crow. Aa doğru lan. Ben Anka Crow almayacağım dedim ki. Is. Neyse. Boş ver. Şimdi profil simgelerimize bakalım. Yeşilli, kuşullu, şugullu, şigilli nelerimiz var? Hemen ona bakalım. Bir kere profile Spike çok yakışmış. Bir de şuraya Spike. Ya o kadar değil, o kadar değil. Profilde kalsın şey. Nasıl diyeyim? Nerede lan? Grey yok. Ha. Grey kalsın profilde. O bu Supercell I D'sini, pohtan Supercell I D'sini değiştiririm. Merak etmeyin. Bu arada bir sürprizim var. Yani bir şey aldım. O da birkaç güne gelir. Bizim kulüptekiler biliyor sadece yani. Bizim kulüpte olanlar benim ne aldığımı biliyor sadece. Onu da duralım. Bak yeşil. Şu biri koyalım. Bir nerede?
Şu Stu'nun bir emojisini koyalım oraya. Hemen şöyle koyduk. Ya da şöyle yapalım mı? Çizgi film teması, anladın mı bak. Neredesin? Cordel, Cord, Cordelius. Ha, burada. Buraya da mesela Spike'ı koydum, anlıyor musun? Bak. Böyle. Çizgi film stüdyosuna bakalım hemen nelerimiz var. Bakayım. Çizgi film stüdyosu. Bakayım, bakayım, bakayım. Nerede ki? Şuradan direkt bakalım. Bölüm sonu Rico'muz varmış. Maisie'miz varmış. Bir de bu varmış. Mışlamış. Bak. Maisie'nin rozetini mi koysak? Bakalım. Şu rozeti koyalım. Tamam mı? Buraya kanka ee, şeyi koyalım. Neredesin Maisie? Aynen. Tamam mı? Bunu oraya koyduk mu? Sonra bir de şunu koyalım. Ya da şu daha çok yakışıyor ya. Aynen. Şuraya Bea'nin rozetini koymayacağım. Bea'ye o kadar yakışmıyor bak. Alan bulamayınca gitmişler şeye koymuşlar, bekle. Hangi renk yakışır? Kırmızı yakışır mı? Mora bakalım. Neyse bizim rengimiz yeşil kalsın. Yeşil güzel. Şunu da bir ara değiştiririm. Bilmiyorum, şu an uğraşamam bile. Çünkü hani heh, neyi gösterecektim? Diyorum ya B B bekle. Gel mesela şuradan. Hepsinin dışında böyle çizgi çizgi değil mi? Böyle çizgi filme uyarlanmış böyle. Baba Pro. Bu kanka üç D. Hani yeri bulamayınca B'nin B'yi bir yere atamayınca buraya atmışlar. Bence yani B'nin, bu B'nin kostümü o kadar güzel değil. Şuraya atılmalı yani. Burada kötü kostümler var zaten. Bir iyisi bu. O da yani kötünün iyisi, anladın mı? Öyle bir şey. O da kötü. Kötünün iyisi. Buradaki rozetler falan da kötüymüş. Oo bak. Kötünün iyisi dedik ya. Bu iyinin iyisi Baba Pro. Çok güzelmiş bu. Bu bende var ya, doğru. Bunu nasıl, neden genele koydular lan? Buna özel bir şey açılmalıydı bence. Tema. Neyse çok uzattık. Profilin son halini gösterdim. Yani dur. Şuraya da hadi animasyonluyu koydum. Tamam mı? Güzel olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve tekrardan bay bay.